Acun Bey, Tuğçe'yi alın lütfen. <laughs> İlk deneyimi sizinle yaşamak istiyorum. <laughs> Gördüm. Orada teras. <laughs> Burada buralar bizim dağlık mekanlarımız. Tam olarak şuradaki merdivenden yukarı çıkılıyor. Termosum akıttığı için şimdi çöpe nasıl atıyorum izleyelim. Böyle bir meme materyali verdiler.
Ya korkutmasana onları.
Herkese yeni bir günden merhaba. Bugün on bir Mayıs Çarşamba. Lütfen sesimi maruz görün. Yeni uyandım. <laughs> O yüzden biraz böyle kötü ve çatallı çıkıyor. Ee, bugün günlerden on bir Mayıs Çarşamba. Bizim bir seminerimiz var. Ee, beş Mayıs Ebeler Günü. Bunun bir semineri olacak. Ee, biraz geç oldu. Çünkü e, anca organizasyon yapılabildi. Üniversitenin kütüphanesine gideceğiz. Orada olacak seminer. on ikiden dörde kadar sürecek. Oraya gideceğiz kızlarla beraber hazırlanacağız. Akşam da dışarı çıkacağız ve ben de bugünümüzü sizi dahil etmek isterim. Hep beraber bir şeyler yapacağız. Ee, şimdi kalktım, saat dokuzu kırk falan geçiyordu kalktığımda. Üstüme işler gelip çünkü mutfağa inip kahvaltı yapacağız önce. Eşyalarımı hazırlayayım. Mutfak eşyalarını yulaf tost yapmayı düşünüyorum çünkü canım çekti. Ee, onu yapacağım. Kızlar da yumurta haşlayacak herhalde. Öyle mutfağa inip onlarla uğraşacağız. Daha sonra hazırlanıp e, seminere geçeceğiz. Ee, bugün de böyle geçecek. Dün stajımız vardı. Bayağı yorulmuşum gerçekten. Bu arada biz e, şeye başladık. Diyete başladık. <laughs> Diyet de şöyle. Hani öyle wow diyet değil ama yediklerime içtiklerime dikkat, dikkat ettiğim bir dönemdeyim diyelim. Sesim, bu ses çok kötü olduğu için size çok bir şey anlatmak istemiyorum. Sesim biraz düzelsin de öyle mi konuşsak acaba? Sabah kalkar kalkmaz sesi kötü olanlardan mısınız siz de? Biraz kötü bir durum. Benim genelde böyle oluyor. <laughs> Hatta gözlerim falan da şiş. <laughs> Öyle. Bugün güzel bir gün olacak. Bir ebelik seminerinde neler oluyor? Sizlere bunlardan bahsedeceğim. Bunları göstereceğim. Şimdi ben malzemelerimi hazırlayayım ve direkt aşağı inelim. Şu yulaf e, ezmesini kullanıyorum. Normalde tane tane olanı kullanıyordum. E, ama o e, bazen çiğ kalabiliyor. Böyle sert sert olabiliyor. Bir de bunu deneyeyim diye bundan almıştım ben. Bu da güzel. Bunu da seviyorum. Hemen bunları poşete koyayım. Öncelikle böyle bir yeşil zeytin kaldı. Az onu aldım. E, peynirimi aldım. Evden peynir getiriyorum. Böyle hatta büyük bir kavanozu oradan. Sonra şöyle küçük reçelim vardı. Onu aldım. Ee, şuradan sucuğumu aldım. Çünkü içine sucuk koyacağım.
Ee, kaşarımı alayım. Kaşar da koyacağım içine. Şöyle domates ve salatalığım vardı evden getirdiğim. Bunları alacağım. Tabağıma koyarım. Biber ve maydanozum var. Onları da alıyorum. Onları da koyarım. Tuzumu alayım. Karabiberimi alayım. Hafif çürümeye yakın bir tane elmam var. Bunu bunun içine koyacağım ki böyle daha e, kolay bir biçimde olgunlaşabiliyor avokado. Ve kapalı bir ortama koyacağım. Yani burada en arkada dursun. Hafta sonu yerim. Bir de domestos almam gerekiyor. Ben e, yumurta kokusunu hiç sevmem. O yüzden yumurta yapacağım zaman domestos da götürüyorum. Hemen onu da getireyim. Tabağımı böyle hazırladım. Ayşe ne yiyor? Sen ne yaptın? Biberli omlet mi o?
Omlet. Normal.
Tuğçe yulaf yiyor. Hümeyra da klasik besleniyor. Böyle yiyelim de artık yukarı çıkalım. Şimdi biz yemekten geldik mutfaktan. Hemen kaldırmamız gerekiyordu. Size çekemedim çünkü çok az kısıtlı vaktimiz vardı. Ee, vaktimiz dar olduğu için de hemen gelip hazırlandım. Ee, şimdi birazdan size boy aynasından gösteririm nasıl olduğumu. Ee, bu arada bu katta temizlik var. Ee, o yüzden süpürge sesi duyuluyor olabilir. Kusura bakmayın. Ee, şimdi ben bu yeşil elbisemi giydim. Ee, çantamı aldım. Ee, ayakkabılarımı giydim. Ee, kızların yanına gideyim. Onlar da hazırsa çıkalım. Hemen e, yukarı çıkacağız kütüphaneye. Yakın beş dakika mesafede. Bu arada on ikide başlıyordu ve biz şu anda on dakika geç kaldık. Biraz daha geç kalacağız gibi gözüküyor. Şimdi hemen ben odadan çıkıyorum. Ee, giderken de size çekeceğim. Hemen şöyle göstereyim. Beyaz ayakkabımı giydim. Çantamı aldım ve hazırım.
Kızçeler de hazır. Tuğçe bir boydan göstereyim. Senin üstüme gelmesene. <laughs>
Biz maske almadık.
Ben aldım çantamda.
Ben aldım.
Tuğçe hazır.
Mı?
Ayşe de eteğini giymiş. Kamera şurada, artık bakabilir misin? <laughs>
Merhaba arkadaşlar, saçlarımı kestirdim.
Deli.
Artık birazcık daha sağlıklı. Çok güzel olmadı mı?
Evet.
Biraz sağlıklı.
Artık çıkın. He, Hümeyra'yı da.
Artık çıkın diyor Meral.
Şuradan ne? Seni kombinle göstereceğim. Dur. Herkes kendine bir baksın. <laughs> Şimdi konferans salonuna geldik. Girişte size çektim. Emzirme konusunda böyle e, göğüs pompaları, biberonlar, işte göğüs petleri, broşürler, birçok şey vardı. E, bilgilendirme amaçlı girişe koymuşlardı. E, şimdi anne sütünün devamı nasıl sağlanır diye bir etkinliğimiz var. E, ona gireceğiz.
Azaltıyor. Rahmin hamilelik öncesi boyutuna geri dönmesine yardımcı oluyor. Doğum sonrası kanama riskini azaltıyor. Doğum sonrası yaşanabilecek depresyon riskini de yine minimuma indiriyor.
Bizim emzirme eğitimimiz şu anda bitti. Başka bir eğitime gireceğiz ama bize şöyle bir e, bir dakika göstereyim. Şöyle göstereyim. Bir tane yeni hayatınızda en iyi başlangıç için diye böyle bir paket verdiler hediye eğitime katıldığımız için. Hemen içinde neler var Ayşe'den bakalım. Böyle bir meme materyali verdiler. E, hatta bayağı da güzel. Eğitimler için kullanılabilir. Sonra ay düştü. Bir tane böyle göğüs pedi var içerisinde. Ayşe tut. Bir de sıcak soğuk kompresi var. Bir de şöyle katalog var. E, Lansinoh markasının böyle e, işte kompresleri var. E, meme ucu yaraları için böyle kremleri var. Lanolin var böyle. Bu işte göğüs ucu e, yaraları için kullanılıyor.
yüz elli liraya bedava eğitmen mi verecekler? Aslında vermeleri lazım bence.
Daha sonra e, göğüs ucu balmı var. Göğüs pedi var. Göğüs ucu çıkarıcı var.
Göğüs pedi.
Evet, onu gösterdim.
Bunu da verdiler.
<laughs> E, koruyucu var.
Aktaracağım.
Pompaları var bu şekilde. Anne sütü saklama şişeleri var bu şekilde. Öyle. Hediyelerimle çok mutluyum şu anda. Ee, şimdi diğer eğitimde ne var acaba?
Gidiyorum.
Neye?
Rektörün yanına.
Rektörün mü? <laughs>
Sudan'da ebelik yapmış birisinin konuşması var.
Ha, Sudan'da ebelik yapmış birinin konuşması varmış.
Aynen.
Ona katılacakmışız. Güzel hediyelerim için çok mutluyum. Ben böyle bir hediye alınca çok mutlu olurum.
Ben beğendim ve memnun kaldım bir etkinlikten.
Lansinoh markasıyla mutlu bir şekilde yaşıyor.
Evet.
<laughs> Ayşe'nin teyzesi yeni doğum yaptı. Kaç aylık Eymen?
Dokuz.
dokuz aylık ve e, teyzesi bu Lansinoh markasını kullanmış.
Eymen'i çok seviyorum. Buradan da söylemek istiyorum. Seni çok seviyorum Eymen.
<laughs> Neyse.
İmza almayacaklar mıydı?
Cuma günü. Ben de onu diyorum.
Hı?
Mera nerede?
Ee, konferans salonumuz da bu şekilde.
Hayır benim memem.
Eğitimimiz bitti ve yurda geldik. Ee, hemen size çıkarken verdikleri şeyi göstermek istiyorum. Ee, Balıkesir Kent Konseyi böyle bir defter veriyor. Ee, çıkışta bunu dağıttılar. Yanında bir tane kalemle. Ee, üniversitede yani şeyde konferans salonunda size ne verdiklerini göstermiştim. Hemen detaylı göstermek isterim. Şimdi öncelikle e, Lansinoh markası var. Bu e, işte göğüs pompası, göğüs pedi, e, kompresler, e, biberonlar, o tarz şeyleri e, olduğu, o tarz ürünleri satan bir marka. E, bize vermiş oldukları bu şeyden bahsetmek istiyorum. Bunu çok sevdim. Yani eğitimlerde falan kullanılır. Çok güzel bence. Hemen açayım bir bakalım nasıl. Emzirme eğitimi olduğu için ve emzirme ile ilgili ürünler sattığı için ürün böyle içerisine bize, öğrencilere faydalı olabilecek bir meme materyali koymuşlar. Şöyle çok yumuşak, işte meme başını areolaya kaplayacak şekilde her şeyini koymuşlar böyle. Bundan var içinde. En çok da buna sevindim. Bunu bayağı saklayacağım. Daha sonra bir broşürü var. Göstermiştim. Broşürün içinde her şeyi tek tek anlatıyor. İşte İçerisinde böyle lanolin içeren e, bir tane göğüs kremi var. E, bundan var. Göğüs ucu çatlaklarına, göğüs ucundaki yaralara iyi gelebilecek bir krem. E, bitkisel olduğu için emzirmeden önce yıkanması gerekmiyor. Yıkanması ya da silinmesi gerekmiyor. Tamamen e, bitki özlü olduğu için herhangi bir sütte tat değişikliği ya da bebeğin kokusunu, anne kokusunu alabilmesi için bu çok önemli. Anne kokusunun e, değişmesini sağlamıyor. Bugün bunun için bize bir seminer, bir eğitim verdiler. Böyle göğüs pedi var. Daha sonra bir tane de böyle soğuk sıcak kompres denilen e, bu malzemesinden var. E, kitin içerisinde bunlar içeriyor. E, dediğim gibi eğitimde bunlar verildi. Benim çok hoşuma gitti gerçekten. E, böyle şeyleri seviyorum. E, bunları tekrar kutusuna koyayım. Bunları saklayacağım. <laughs> E, şimdi ben kahvemi alayım. Kızlar odasına gideyim ve orada kahve içelim. E, dışarı çıkacağız akşamda. Akşam yemeğini burada yeriz. Dün hazırlamıştım. Makarna yapmıştım kendime. O makarnayı yiyeceğim. Eğer ne yedim merak ederseniz Instagram hesabımı buraya bırakırım. Orada tabağımı paylaştım. Çok güzel oldu. Oraya bakabilirsiniz. Ee, onu yiyeceğim. O yüzden o hazır. Hemen ısıtacağım onu. Kızlarla dışarı çıkacağız. Dışarıda devam edeceğim bu vlogu. Ee, bugün de benimle böyle geçiyor. Ee, şimdi o zaman hoşça kalın.
Şimdi gerçi istediğin zaman gelir alırsın.
Arkadaşlar Hatice'nin bize verdiği çoban sakızları.
Hadi bin artık bin.
Kaldık orada.
Ver aşkım.
Bu da motor sürme falan
Bunlar ne? Şey, Blazer kardeşler mi?
Evet.
Niye böylesiniz siz? Ayşe, bakın sana. O klasik böyle takılıyor.
Yok yeter.
Girdik biraz. Tuğçe böyle tight ile birlikte.
Şişenin yarısını eline boşaltmış mıdır siz benim Allah'ını seversen alırsın.
Aslında soğuk ama giydi gene de, inşallah üşümez. Ben de böyle giyindim. Hemen size göstereyim şimdi.
Bir şey yaptım.
Böyle giyindim.
Şimdi parmağımı okumayacağım.
Saçımı da topladım ve gidiyoruz. Hadi hadi. Hadi kızım.
Ya sen nefes alır mısın lütfen?
Oh işte.
Getir ben biraz daha alayım. Ha sürdün mü? Feraset işte.
Sen niye bu kadar sıktın bu kıza? Bol mu buldun?
Üç kişi sürdük.
<laughs> Hadi gidelim. Daha hala süremem bunu. Sizi kapatayım da ben bunu bir süreyim.
Arkadaşlar Bahar'ın kahvesine bakın ne oldu.
Evet. Termosum akıttığı için şimdi çöpe nasıl atıyorum izleyelim. Çöp buluyorum, bunu çöpe atacağım.
Saçmalama, yapmayacaksın öyle bir şey.
Atacağım tabii.
Termosunu da mı atacaksın?
<laughs> O yok, kahvemi dökeceğim. Böyle komple <laughs> bunu böyle komple çöpe at.
Yok etmek istiyorum dünya üzerinden diyor şu anda.
Gerçekten bunu en son böyle kahve koyduğumda yine akıtmıştı. O yüzden
Acaba ağzını sıkı mı kapamadın?
hayır. Niye çöp yok? Bunlar niye bizi beklemez?
Bilmem. Bak bak bak, üç kişi biri olup nasıl gittiler?
Gördünüz nasıl sattılar.
İnanamam. Yürü de bir endamını görelim.
Yukarı çıkalım, çöp bulunca. Tamam.
Bahar Özcan, ışık çok iyi biliyor musun? Mükemmel görünüyorsun maşallah.
Ne?
Işık çok iyi, çok güzel görünüyorsun.
Ay burada, buralar bizim dağlık mekanlarımız.
Evet, bahar geldiği için etraf çok güzel bakın. Aa, gün batımı. Gün batımı çok güzel, Bahar sever.
Bakın bakın orada birileri fotoğraf çekiniyor. Gidelim hemen basalım onları.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Aradan sonra. Aa, çok tatlılar.
Heyecan daha. Ay.
Ya korkutmasana onları.
Onlar Tuğçe'den kaçıyor.
Bunlar çoluk çocuk işte.
Ne zaman gitse kaçıyorlar.
Fırlatmadın işte termosunu.
Şunu şimdi atacağım, çöp bulamadım.
Ya Habibi.
Her şeyi.
Keyfi hali.
Keyif hali.
Ya orayı çek.
Oraya çekmeyi unuttum ama hepsini çöpe attım. Ellerim boş.
Evet bak.
Şurada bir çöp koydum.
Rahatladı bence.
<laughs>
Yalan söylüyor, poşet bizim elimizde.
Çek çek çek. Yine Balıkesir yollarına düştük.
Hemen çek. İçim yanıyor la.
Düşmüş bulum. Benim de çok susadım ha. Susadım hissederim.
Ve kabak beni gerçekten tok tutuyor.
Tamam, bu lütfen size söyler misiniz?
Çok iyi. Ne yani?
Kabak yemeli Tuğçe.
Kabak tok tutuyor. Kabakla yoğurt.
Tuğçe üç gündür kabak yiyor. İki gündür pardon. İki gündür mü yiyorsunuz?
Ben, ben severim arkadaşlar.
İki gündür yiyor.
Kabaktan bahsederken Bahar da öyle diyor. Bize de çok söylüyor.
Neyse, kabak yiyor. Ee, o yüzden kabak çok güzel, kabak çok güzel, mükemmel kabak diye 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 bizi yedi bitirdim.
Kime diyor?
Yine biri bir şeyler yapmış. Neysem neysem. Biz şimdi şeye gidiyoruz. Balıkesir Seyir Terası'na. Seyir Terası'na.
Tepesine.
Seyir Tepesi'ne. Orada teras. <laughs> Şimdi biz oraya kadar yürüyeceğiz. Giderken bir Migros'a nereye gidiyoruz? Bir Migros'a falan uğramayacağız mı?
Aa, biz Rossmann'a İşte uğrayacağız da sonra nasıl çıkacağız?
Falan uğrayacağız ya. Niye uğrayalım, çıkarız?
Arkadaşlar Rossmann'la ne yapacaksınız acaba?
Radikal bir karar değişikliğiyle karar verilmiştir. E şimdi ne yapıyoruz o zaman? Citybox'a gidip kahve alıp tepeye doğru yol alıyoruz. Tamam gel, el ele, el ele mi tutuşmak istiyorsun, gel.
Mutlaka vardır.
<laughs> Kalbi kararla bir BİM'e geldik. Ne alacağız buradan?
Son aldığını da çekmezsin be kızım.
Belki başka bir şeyler alacağım. Ben soğuk istemem. Ne alacağım? Ya ben şu an diyetteyim. Ne yiyeceğim ben buradan? Ah! Sinirlerim bozuldu. Balıkesir'in mükemmel saat kulesi. Böyle hep yokuş çıkacağız. O yüzden biraz mutsuzum. Mutsuz musun sen de?
Hayır ama yok, çıkmayı sevmem.
Ben şimdi pes ettim arkadaşlar, geri dönüyorum. Kara göründü. Gideceğimiz sokak burası.
Sonunda bulabildik.
Bu ışıklı sokağı takip edince önümüze deniz manzarası çıkacakmış.
Keşke.
<laughs> İşte
Bir kişi açsa zaten devam edelim onu da.
Seyir Tepesi.
Kahvaltılık yeri.
Ama şu yukarı kadar çıkacağız bakalım. Şuraya oturmak istiyorum. Ya da şunun yerinde olmak isterdim. Ne kadar tatlılar. <laughs>
Ne?
Gördüm. Yo, ama ben buradan nasıl ineceğim? Çekin arkadaşlar.
Tamam, poz verin, çekiyorum.
Aha, Tuğçe Parkı'nı gördü. Burnum akıyor. Parkta ne yapacağız? Acun Bey, Tuğçe'yi alın lütfen. <laughs> Bahar durun, geçeceğim. Acun Bey beni alın, Tuğçe'yi boş verin. Arkadaşlar yer değiştirdim. Bu ne yapıyor tek başına orada? <laughs> Pardon, şurada şu mental sağlığı. Yavrum sen ne yapıyorsun orada?
Ya durmayı unuttum ben. Şovum.
Arkadaşlar bugünkü kanalımızdaki içerik böyleydi.
Çocuklar on dokuz Mayıs'ın tadını çıkardı. Trabzon kol bastısı, Trabzon kol bastısı, kız ben sana oldum.
Bu ne biçim bir şarkı? Biz buradan nereye çıkıyoruz arkadaşlar?
Al sana kardiyo.
Tam olarak şuradaki merdivenden yukarı çıkılıyor. Takır takır tukur tukur. Koş Ayşe koş. Ya. Arkadaşlar ben yoruldum, çıkamayacağım. İnanılmaz esiyor şu an. Evet, şimdi bir ilk gerçekleştiriyoruz ve ben kokoreç deneyeceğim. Mira daha önce yemiş, Ayşe de yiyor galiba. Ama e, Hatice ile ben hiç yemedik.
Benim lisedeyken yemiştim. Yine böyle arkadaşlarımla yemiştim.
Ya. İşte kader. Şimdi gidelim. Yani yarım söyledik, yarımın yarısını yiyeceğiz. Çünkü ben tadını bilmediğim için belki severim sevmem. Bir de biz bir yiyormuşuz, seviyormuşuz, bir daha söylüyormuşuz. <laughs> Olur mu olur. Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım.
Ay ben de heyecanlıyım. Niye böyle oldu?
Bilmiyorum, kokoreç yiyeceğiz çünkü.
İlk defa bir tat tadacağız.
Yani ben güvenilir bir yerde yemiştim ama burayı bilmiyorum ama
Ya tadını biliyor musun?
tadını biliyorum.
Ben ilk defa deneyeceksin sandım.
Hayır. Teşekkürler. Teşekkür.
Deniyoruz. İlk deneyimi sizinle yaşamak istiyorum.
Aa.
Hadi bakalım.
Bahar ben ısırırım. Önce sen ısır.
Bunu al, o daha küçük.
Ekmeği tutulmuş.
Olsun anam.
Kanka olsun.
Onu ben alayım.
Kanka niye ben alırım?
Ayşe. Vazgeçtim.
Beğendin mi?
Anlamadı ki.
Mangal gibi bir şey bu. Baharat çoğu.
Zaten bu şeye bağırsa baharat basıyorlar.
Yani kuru bir bağırsağın nasıl bir tadı olabilir ki?
Güzel mi?
Babaannem benim bunun içine pirinç doldur. Biz her bayram yeriz.
Güzel mi yani?
Mumbar.
Eminim bağırsak olduğunu bilmesen et olarak dersin yersin.
Anlama, anlam. Öyle zaten tadı.
Man- sanki arasında şey gibi.
Tadı bir şeye benzemiyor da sadece kokusu var.
Arasına sanki kırmızı et koymuşsun baharatlayıp mangalda. Böyle. Beğendin mi?
Bilmem.
Ben on üzerinden dört veriyorum.
Bilmiyorum. Kokusu vardı sadece.
Sen? beş veriyorum. beş sen?
Sekiz. Ben puanımı verebilir miyim?
Kanka normal bence.
Sen? on üzerinden sadece bir veriyorum.
Ben o da ekmeğine gevrekti.
Ben ben ver ben puanımı. Ben yemedim. Şöyle bir şey var. E, şimdi kokoreçin tadını daha fazla tam anlamıyla anladım. Ama kokusu olmayan bir yerde ve daha sıcak bir içi, içinin sıcak olmasını daha çok isterdim açıkçası.
Buraya geldik biz. Dönme dolaba bindik ve <laughs> gondola bindik ama şu görmüş olduğunuz Ayşe bayılıyordu. Ölüyordu daha doğrusu.
üç yüz altmışa binmediler bizi.
Evet ya, şuna bak, binmek istiyordum ben.
Şu alete böyle döndürüyor. Ama binmediler. Gondola bindik biz de.
Ayşe, bir gondol yapalım mı? Hadi tatlım.
Bugün güzel bir gündü ve bu kadar kafi diye düşünüyorum. Değil mi? Burada kapatayım vlogu.